Uzun bir aranın ardından Kim beş bin R P İster'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Zegabon. Bakalım size kaç kostüm kazanabilecek Zegabon. Hoş geldin, ne haber?
Selamlar, hoş bulduk. İyidir abi, senden ne haber?
İyidir ya, ne olsun. Bayağıdır e, bu seriden bölüm çekmiyordum. Yeni formatla geldim sana. Bildiğin her bir soru için akşam e, YouTube'un topluluk sekmesinde bir tane Tryndamere kostümü fırlatacağım izleyenlere kapan alır şeklinde.
Hmm, gayet iyi.
Şimdi seni herkes tanıyordur ama tanımayanlar için çok kısa kendini anlatsana.
Ee, LOL videoları çekiyorum, Kayn oynuyorum.
Bu kadar mı? <chuckles> Eyvallah.
Evet. <laughs>
Seni güzel bir ormancı olarak tanıyoruz. O yüzden sana güzel orman soruları hazırladım bugün. Hem hikayeden hem oyunun içinden hem böyle genel LoL kültüründen sorularımız var. Hazırsan başlayalım abi, sorun yoksa.
Hazırım. Let's go.
Bir yandan muhabbet ederek yapacağız zaten. Yarışma hardcore değil biliyorsun. Bakalım izleyicilerimize kod kazandırabileceğim mi? İlk sorumuz hikayeden geliyor. Kayn'i çok sevdiğini biliyorum. Kayn'in kolunu kim yaralamıştır?
Heh.
O e, Darkin olan kolunun altında bir yara var, biliyorsundur belki.
Evet, evet, evet.
A. Zed, B. Shen, C. Jhin, D. Akali.
Şimdi Zed Kayn'ın öğretmeni. Öğretmen öğrencisinin kolunu niye yaralasın onu düşünüyorum.
Belki de sert bir öğretmendir.
Ya Kayn, Kayn bu Darkin tırpanını almadan önce bir savaşçı.
Eğitimde falan olmuş olabilir. Hı.
Çocukluğundan beri savaşıyor.
Hı hı.
Bak o kadarını biliyorum. Ee, Zed bilmiyorum. Bence değildir. Shen olabilir diye düşünüyorum. Çünkü hani Zed'le Kayn öğretmen öğrenci. Shen bunların düşmanı. Jhin ve Akali uzak geldi. Jhin'e çok uzağım. Jhin'i direkt eledim. Ya Akali ya Shen diye düşünüyorum. Senin surat ifadenden ipucu almaya çalışıyorum. Alamıyorum. Ee, ben B Shen diyorum.
B. Shen son kararın mı?
Evet.
B. Shen maalesef yanlış yanıt. En uzak olduğun Jhin doğru cevap.
Ne alaka?
Zed'in son çizgi romanında ortaya çıktı o da. Jhin bildiğin sniper ile vuruyor abi Kayn'i omzundan.
Oha! Ben okumadım ki, bakmadım ki onlara.
Mermi yarası var ya. O kadar bak, Kayn orada önemli. Onu okumanı tavsiye ederim. Güzel çizgi roman.
Tamam, bakayım ona.
<chuckles> İlk sorudan maalesef gittik.
Tüh ya.
Ee, bu arada şunu da hatırlatayım. Zorlandığın bir soru olursa çift cevap hakkın var bir kereliğine.
Bir kere mi? Tamam.
Bir, aynen bir soruda seçebilirsin onu. Ormandan devam ediyorum o zaman. Çarp büyüsü birinci seviyede kaç hasar verir?
Hı hı. Çarp büyüsü birinci seviyede kaç hasar verir? üç yüz elli, üç yüz yetmiş, üç yüz doksan, dört yüz on.
Evet, şıkları benim yerime okuduğun için teşekkürler, iyi oldu.
<laughs> Şimdi düşünüyorum.
<laughs>
Evet, şu an bot yardıma geldi. Ee, red'e vuruyorum. üç yüz kaç vuruyor çarp? Hmm, üç yüzlerde olması lazım. dört yüz değildi. üç yüz doksan olması lazım. üç yüz yetmiş vurmuyordur. Ee, ben C üç yüz doksan diyorum. Son kararım.
C üç yüz doksan son kararım da dedi, doğru mu? Doğru. Ormancıya soracaksın bunu, helal.
Of. Evet.
Böylece birinci Tryndamere kostümü açıldı. Tebrikler. Sen ormandan başka bir şey oynuyor musun bu arada?
Gayet iyi, gayet iyi. Ee, orman top oynuyorum. Üst koridor oynuyorum bir de.
Çok yalnız değil mi oralar ya?
Yok be, ben seviyorum. Orada da mesela nar oynuyorum mesela.
Eyvallah. Keşke bileydim Gnar'la ilgili soru hazırlardım. Güzel sorular bulurdum Gnar'la ilgili ama ha- hayat.
<laughs>
Ormandan devam ediyorum.
Olsun.
Bu sefer LoL kültürü. Mavi güçlendirmeyi dans ettirebilen şampiyon hangisidir?
Tamam.
A. Tahm Kench, B. Ahri, C. Ivern, D. Ekko. Bir de ipucu yapıştırıyorum. Kostümlü hali e, dans ettirebiliyor.
Ee, Ahri'nin Popstar kostümü dans ettiriyor. B. Ahri son cevabım.
Boom, kostümüne kadar biliyorum. Sen kim köpeksin dedi, eyvallah.
<laughs>
Ödül yok, hardcore'laştırıyorum sadece madem bu kadar biliyorsun. Hangi dans? Onu biliyor musun?
Şey ee, şöyle şöyle şey yapıyor. O kadar bilmiyorum ama ya.
<laughs> Evet evet. O K-popçu sorusu. Ben K-popçu olduğum için Open the Door diye bir şarkı.
Ha evet. K-pop olduğunu biliyorum da.
<laughs> Güzel bir şarkı. Eyvallah. İki kostüm oldun Zegabon'cum. Tebrik ediyorum.
Gayet iyi, gayet iyi.
Güzel bilgi. Ee, o zaman Baron'dan gidiyorum. Orman sayılır. Baron güçlendirmesi kuşatma minyonlarına hangisini vermez?
Orman direkt.
A.
Hmm.
Saldırı gücü, B. Can, C. Saldırı hızı, D. Kulelere bonus hasar.
Şimdi canı veriyor. Ee, saldırı hızını da düşünüyorum. Baronu aldık. Kuleleri vuruyoruz. Arkadaki cannon'lar bum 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 vuruyor. Saldırı hızı da veriyordur. Kulelere bonus hasar, saldırı gücü. A D de veriyordur ya. Ama kulelere bonus hasar. Hmm, ben bu soruya D kulelere bonus hasar diyorum. Son kararım.
Son kararın maalesef yanlış çıkıyor ama bu çok güzel bir tuzak.
Saldırı gücü mü?
Neden biliyor musun? Şimdi hem saldırı gücü hem saldırı hızı veriyorsa kulelere bonus hasar vermez değil mi diye düşünüyor insan.
Neden? Evet.
Ama veriyor. Ve kocaman oluyor minyonlar, can alıyor gibi görünüyor değil mi? Ama can vermiyor abi.
Can vermiyor mu?
Evet.
Sen ciddi misin?
<laughs>
Aa, şeyi azaltıyor. E, büyü hasarını azaltıyordu. O yüzden can...
Yediği hasarı azaltıyor. Aynen. Alan hasarını azaltıyor.
Evet ya. Uf.
Can vermiyor. Üzgünüm.
Nasıl yedim bu beyti?
G G.
Kusura bakmayın izleyiciler.
Anla ki abi yok. Bu tuzak soruydu. Ee, düşmesen tebrik ederdim. Düştün. G G. iki doğrudan devam ediyoruz o zaman.
Hedefim dört falan bu arada.
<laughs> Yok yok. E, sekiz soru olacak bu arada. Şimdi sana yine biraz daha zor bir hikaye sorusuyla geliyorum yalnız.
Hmm. Yapıştır.
E, Kayn Darkin diye, daha doğrusu Kayn'in arkadaşı Rust Darkin diye Darkinlerle geliyorum.
Evet.
Varus'un kız kardeşi olan Darkin'in adı nedir? A. Tianna, B. Maisha, C. Setaka, D. Valiva.
Varus'un kız kardeşi olan Darkin'in adı nedir? Varus'un kız kardeşi varmış.
Evet. <chuckles>
Darkin'miş. Bu Varus şey değil mi? Darkin olan Varus. O iki adamdan bahsetmiyoruz.
Tabii tabii orijinal Varus aynen.
<coughs> Orijinal Varus. Darkin'in adı nedir? Tiana, Mishka, Setaka, Valeva. Peki bir soru soracağım. Ee, sen Varus'la alakalı bir video çektiğinde bunun, o ismi söyledin mi?
Ee, mutlaka tabii benim ve orada şöyle bir şey söyleyeyim. Bu dördü de hikayede olan karakterler.
Oo.
<chuckles> Dolayısıyla sadece yakınlıktan gidersen kolay gelsin.
Yok işte hayır, oradan hatırlayabilir miyim diye düşündüm.
Hı hı.
Senin videolara bakıyorum da.
Eyvallah.
Ee, şimdi bu soruda çift cevabı kullansam böyle arada kaldığım bir soruda sıkıntı olur mu? Kullanıp da iki bilememe şansım da var.
İster <chuckles>
Ee, Miş, Mişa, Tian. Şıkları bir daha okusana.
A. Tianna, B. Maisha, C. Setaka, D. Valiva.
Tamam, Maişa değil. A, C ya da D olması lazım. Tiana. Ben buna sen büyük ihtimalle A'da doğru şıkkı koymuşsundur. Diğerlerinden de baka baka diğer isimleri koymuşsundur. A Tian'da son kararım.
Son kararım mı?
Dur. Ee, şimdi tek A var. Acaba Valiva mı lan? iki E var.
<laughs>
Ya niye sordun? Son kararım demiştim. Tamam, son kararım. A Tian'la son kararım.
A. Tianna, Garen'in teyzesi maalesef bir Darkin değil. <chuckles> Alakasız olan tek şık bu arada. Maisha Darkinleri öldüren, Setaka ilk yükselmiş, ilk Darkin gibi bir şey.
Valiva mıydı? Hı hı.
Valiva ise Varus'un kız kardeşi.
Ya şey heh.
Varus Valiva bu arada.
Ya şeyden iki E var ya, belki oradandır diye düşündüm. Keşke çift cevabı kullansaydım ya. Of.
Anla ki zor soruydu bu. Ee, dedim belki bir yerden kulağına çalınmıştır.
Evet.
Böyle belki LoL'e gelecek on şampiyon videom var falan önermiş olayım.
Salladım. elli kere karşıma çıktı biliyor musun? Açıp izlemedim.
<chuckles> İşte YouTube algoritmasını kabul etmezsen böyle olur.
Kusura bakma.
O zaman sana bir tane daha troll soruyla geliyorum. Seni ben çok zorlamışım ya şu an fark ediyorum ama olsun iyidir.
Hmm. Olsun.
Sen acıya dayanıklısın.
Olsun. <laughs>
Gragas'ın pasif yeteneğinin ismi nedir? Oynuyor musun Gragas?
Tamam, bunu biliyorum. Oynamıyorum ama biliyorum.
A. Şerefe, B. Freljord birası, C. İçelim güzelleşelim, D. Buzul içki.
Aa. Hmm, Freljord piyasada dur. Geçen gelmişti aramda.
Hani biliyordun lan?
Hayır, ya A ya C, ondan eminim. Freljord birası değil. Buzul içki de değil.
Şimdi içelim güzelleşelim. Allah, bir saniye ekranım gitti. Düşmedim değil mi?
Yok, buradasın.
Ha tamam. Şerefe mi içelim güzelleşelim mi? Şerefe sadece onun lafını söylüyor. İçelim güzelleşelim. Ee, ben C içelim güzelleşelim diyorum, son kararım.
C içelim güzelleşelim diyorum. Son kararım mı?
Evet, son kararım.
Son kararın doğru yanıt. Üçüncü kostüm. Tryndamere kostümü açıldı. Helal. Ben bunu bilebileceğini düşünmüyordum ya.
Güzel güzel.
Çok troll bir isim değil mi?
Ya troll de o troll olduğu için aklımda kaldı biliyor musun? Pasifin ismine bakmıştım orada.
Mantıklı. Normalde niye oynamıyorsun Gragas? İyi şampiyondur.
A P şampiyonları oynamayı sevmiyorum ya genel olarak.
Ha. A D ormancısına.
Ha, A- genelde A D adamların içine giren çarları seviyorum.
<laughs> Eyvallah. Evet.
Heh.
Kane'den anlamalıydık bunu.
<laughs>
O zaman genelde ormancıların aldığı bir eşya ile geliyorum.
Tamam.
Doldurulabilir iksirin bir yükü kaç can doldurur? A yüz, B yüz yirmi beş, C yüz kırk, D yüz elli.
Ee, yüz elli normal potun verdiği can. üç tane pot alıyorsun. dört yüz elli can veriyor. Ama doldurabilir iksir aldığın zaman bir yükü size yüz yirmi beş can dolduruyor. B yüz yirmi beş son karar.
B yüz yirmi beş son kararın, çok net geldin. Bunu da sormuyorum bile. Dördüncü kostüm açıldı böylece.
Nice.
Şunu sorayım muhabbet olarak. Sen doldurulabilir iksirci misin, düz iksirci misin?
Ha. Ee, Kha'Zix hariç evet. <laughs> Pardon. Kha'Zix hariç doldurulabilir iksir alıyorum çoğunlukla.
Niye Kha'Zix'te çok can gidiyor diye mi?
Çok can gitmesinden ya B atmadan önce iyice bir haritayı tavaf etmeyi seviyorum.
Hmm.
Bak bunu nasıl hatırladığımı anlatayım. Ben bunun matematiğini yapıyordum. Ulan üç tane pot alıyorsun. dört yüz elli can veriyor. Onun yerine doldurabilir iksir alsan iki tane B'de telafi ediyor kendini. Çok daha mantıklı falan diye düşünmüştüm. Oradan aklımda kaldı.
Eyvallah. Evet, doldurulabilir iksir başta bir zorluyor seni ama ekonomik olarak böyle her döndüğünde doldurması bildiğin ilk on dakika işe yarıyor abi, ben çok seviyorum.
Da- daha worth.
Eskiden desteklere de alabiliyorduk üç yüz elli altın i-, itemken. Sonra dört yüze zam yaptılar bize, alamıyoruz artık.
Ne?
Çok özlüyorum ben bu eşyayı.
Büyük aile falan vardı falan.
Aynen. Ha şey, avcı iksiri vardı ormancılar için falan.
He.
Onların hepsi yalan oldu. O zaman son soruna geldik Zegabon'cum. Bakalım beşinci kostümü açabilecek misin izleyicilerimize?
Hı. İnşallah.
Üçüncü rün slotundan aşağıdakilerden hangisi alınamaz? A.
<laughs> Çok kolay.
Bekleme süresinde azalma. B. Can. C. Zırh. D. Büyü direnci.
Evet arkadaşlar, bugün Dora'ya konuk olduk ve size beş tane kostüm kazandırdım. Cevabım A. Bekleme süresinde azalma, son kararım.
A. Bekleme süresinde azalma. Doğru cevap. Beşinci kostümü de kazandırdın. Tebrik ediyorum.
Nice.
Ee, dediğim gibi kapan alır şeklinde yapacağım bunu. Hani böyle ana sayfaya düşüyor ya community postları. Oraya beş tane Tryndamere kostümünü yapıştıracağım o sırada.
Evet evet.
LoL'e açık olan, şanslı olan yapar. Çünkü YouTube'dan mesaj atma sistemi yok. Hani böyle çekiliş şeklinde yapayım diyecektim ama olmuyor. Eskiden böyle yayıncıya R P veriyorduk.
Ama izleyiciler de...
Oo, ben hiç gerek yok ki.
Aynen, sen bir full hesap yaptın değil mi? En son öyle bir videonu görmüştüm senin.
Evet evet evet.
Her şeyi açtın sen zaten. Ee, alemin kutu açılımcısı olduğu için Zegabon.
Evet.
Hem o açıdan hem de insanlar e, kod istiyor diye öyle bir vereyim dedim. Dolayısıyla teşekkürler. Bence güzel performans. sekizde beş yaptın.
Rica ederim.
Başta bir tökezleyip sonradan toparladın.
Evet. Ben bir de çift cevabı kullanmadım değil mi?
Aa evet, Joker'ini kullanmadın ha.
O Varus sorusunda kullanmam lazımdı ya.
Orada kullan...
Altı kostüm olurdu.
İkinci seçenek olarak onu seçsen aynen belki altı kostüm olacaktı.
Onu seçecektim zaten. Bu arada şeyi soracağım. Ee, en iyi yapan kaç soru bildi mesela? Hatırlıyor musun?
Ee, abi bir de eskiden on soru soruyordum falan, değişiyor. Ama iyi bir performans.
Ha, anladım.
Bir de ben bütün bunları konuşurken sana arka plandan nar sorusu hazırladım. Bir de bonus onu soruyorum.
Hmm, tamam.
Bakalım altıncı kostümü açabilecek misin?
Tamam, bonus oldu. Bonus şeyimi kullanabiliyor muyum Joker'imi?
Aynen kullanabiliyorsun hadi.
Tamam, okey.
Nar biliyorsun e, eskiden donmuştu. Sonradan çözüldü geldi.
Evet.
Antik bir ordu falan.
Hı hı.
Nar'ı kim dondurmuştur? A.
Hmm.
Nunu'nun yetisi Willump. B. Anivia. C. Lissandra. D. Serilda.
Se- ne seriyle? Tamam, şeyleri yazdım. Şıkları yazdım.
Eyvallah.
Yanlış anlama.
Google'a yazıyor şu an Nar'ı kim dondurmuş.
Şimdi hayır hayır.
<laughs>
Şimdi nar uzun yıllar o buz içinde kaldıysa o buz gerçek buzdur. Değil mi Doracığım? Öyle düşünüyorum.
Güzel yaklaşım.
Şimdi Nunu Willump, Anivia, Lissandra, Serilda. Şimdi Nunu'nun da hikayesi yakın zamanda, pardon, Rework'ten sonra değişti diye hatırlıyorum. O alakasız olurdu. Anivia, Lissandra, Serilda. Serilda'yı acaba yanıltmak için mi koydun? Hmm, Anivia bilmiyorum.
Serilda'nın kim olduğunu biliyor musun? Onu da.
<laughs>
Sejuani'nin atası. Bu ilk üç kız kardeş var ya, Lissandra, Avarosa, Serilda. Serilda onlardan biri.
Hmm. Bak olabilir aslında şimdi bir öyle deyince. Ee, Anivia kuş. Niye Yordle'lı derdi olsun? Niye dondursun yani? Haksız mıyım Dora?
Bilmem. <laughs>
Haksız mıyım? <laughs> Tam güldüm. Tamam, o zaman ben bunda e, çift cevabı kullanıyorum. Lissandra ve Serilda diyorum.
Lissandra ve Serilda. Üç kız kardeşten ikisini seçiyorsun. Tek birini seçsen hangisini seçerdin? Merak ettim.
Ee, Serilda'yı seçerdim.
O zaman yanlış olurdu. İki jokerin duruyormuş. Altıncı kodu da kazandırdın izleyicilerimize.
Oh be.
Lissandra doğru yanıt.
Ne derdi varmış Nar'la ufacık.
Yanlışlıkla. Tamamen yanlış yerde yanlış zaman.
Yanlışlıkla.
Gözcüler abi yerden çıkarken, dünyayı istila ederken Yetiler falan savaşa geliyor böyle, insanoğulları falan. Abi gözcüler geldi, durdurmamız lazım. Nar hoplaya hoplaya, aa ne oluyor lan burada kıt diye o an donuyor orada.
<laughs>
Tamamen o yani.
Anladım anladım. İyi, Joker'i kullanmamam iyi olmuş.
Aynen, buraya saklamış oldun. Güzel oldu. Abi o zaman katıldığın için çok teşekkür ediyorum. Zegabon'un orman performanslarını, kutu açmalarını izlemek için YouTube'dan direkt Zegabon diye aratıp ya da şu karta tıklayıp kendisine abone olabilirsiniz.
Ben teşekkür ederim.
Var mı iletmek istediğin bir şey?
Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya şöyle güzelinden bir on bin fazla mı olur on bin?
on bin fazla olabilir. <chuckles>
Atabildiğiniz kadar like atın. Sayı vermiyoruz.
Bir de şey kapanışı yapıyor gibi yapıp sonra araya soru falan sıkıştırdık ya, orada biraz işler karıştı. O orada kapatan, orada kaçanlar olacak.
Ha, sen montajda halledersin.
Yapacak bir şey yok.
Sen halledersin onları.
O zaman çok teşekkür ediyorum. Seni öpüyorum.
Rica ederim. Görüşürüz.